Herkese merhaba. Bugün LGS 2020 hakkında biraz analizler yapacağız. 2019 ile 2020'nin karşılaştırmalarını yapacağız. Verilen işte kontenjan fazlalıklarının, yani 2020'de daha fazla kontenjan açılmıştı. Bu kontenjanların yüzdelikleri etkisi ne olacak? Bu okulların yaklaşık bu seneki alım yüzdelikleri nasıl olacak? Bunun analizini yapacağız biraz. Önümüzde bir tercih robotu var. Bu tercih robotu Sorgun Ram'daki arkadaşlar tarafından yapılmış ve bence çok başarılı. Gördüğümüz zaman birçok veriyi bize sunuyor. Yine bu videonun altına öğrencilerimiz yorum yaparsa hangi yüzdelikle ben nereye gideceğim, hangi okula gideceğim, hangi okulun gelme olasılığı var mı ya da istediği okulun gelme olasılığı nedir, onları analiz edebileceğiz. Yani videonun altında yorum yaparsanız da gerekli bilgilendirmeyi ben elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Şimdi ne görüyoruz burada? Gördüğünüz gibi ekranda zaten şu anda en tepedeki lise Galatasaray Lisesi ile başlayan bir yukarıdan aşağı bir sıralama var. Burada zaten bu okulların isimleriyle beraber şu bölgede, yani şu iki seçtiğim yerde diyeyim, şöyle göstereyim. Bu iki yerde 2019'da 2020 kontenjanlarının sıralaması var. Aradaki farklar var. İşte nasıl öğrenci alacakları, ne kadar öğrenci alacaklarıyla alakalı farklar var. Burası önemli tabii ki. Çünkü 2020'de daha fazla kontenjan alıyor ama bu kontenjan yığılmalı olarak devam ettiğinde, yani şuraya bakacağız aslında. Yani bir yerde çok büyük etki edecek ama bu ilk seferde değil, yani ilk bu yüzdelikte olanları mesela bir Galatasaray Lisesi'ndeki öğrenci çok büyük bir etkisi ya da hiç etkisi olmayacak. Zaten baktığınız zaman %1 0,01 ile alacak. Yine bu sene de 0,01 ile alacak. Yani ilk yüzdeki öğrenciyi alacak buraya. Yani bu her sene olan bir şey. Zaten Galatasaray Lisesi de herhangi bir kontenjan artımı yapmadı zaten. Şimdi bakıyoruz burada başka neler neler var diye. Şimdi biz okulların burada listesi var. Mesela bu listede herhangi bir ilde mesela olan bir yere bakalım. Mesela Ankara Pursaklar Fen Lisesi. Bu sene, geçen sene 120 öğrenci almış. Bu sene neredeyse %100 bir artım var. 204 öğrenci almış. Geçen sene %0,75'teki öğrenci almış. Yani bu öğrenci geçen sene 3270. oymuş. Türkiye genelinde 3270.
Bu sene aynı yüzdelikteki bu seneki yığılmada 3988 tane kontenjan var. Yani buraya giren öğrenci de yani şuraya bakacağız. Pardon, daha baktım. Yanlış baktım ben. Şurada mesela geçen sene son yerleşen öğrenci Türkiye'de 7722'ymiş. Yani bu şu demek, bu sene de bu dilimden biraz daha fazla olan öğrenci. Çünkü bakıyoruz yukarıdan aşağı. Geçen sene 3250 kontenjan varmış. Yani şunları toplaya toplaya geliyor. Yani bu sene 3988, yani daha fazla kontenjan var. Neredeyse işte 700 civarında, hatta 700'den bile fazla öğrenci fazlalığı var. Kontenjan fazlalığı var daha doğrusu, öğrenci fazlalığı değil. Kontenjan fazlalığı var. Bunun tabii ki olumlu etkisi olacak. Yani geçen sene 0.75 ile alan okul bu sene 0.66 ile almasını mesela bekliyoruz. Yani kontenjan artışının etkisiyle beraber 0.66'dan öğrenci alacak. Yani aslında tam karşılığı 0.52. Yani aynı 7722. öğrenci 0.52'de aslında bu sene 2020'de, ama bu kontenjan artışının verdiği etkiyle 0.66'ya gelecek. Yani şuradaki 0.66'ya gelecek Ankara Pursaklar Fen Lisesi. Tabii burada şunu da göz ardı etmemek lazım. Yani 0.75'te geçen sene, yani geçen sene işte 2019 LGS'de 0.75'te almış. 2020'de 0.75 deseniz ben bu okula girebilir miyim? Tabii ki yazacaksınız bu okulu. Yani biz önünüzdeki öğrencilerin tamamen ne düşündüğünü, nerede olduğunu bunu bilmiyoruz. Yani bu %100 doğru olan bir şey değil ama en azından bir ciddi bir analiz var burada. Bu analizde özellikle mesela şu 0.66'daki öğrencinin buraya girme ihtimali daha kuvvetli olduğunu gösteriyor. Bu neye göre söylüyor bunu? Hem öğrencilerin işte giren öğrenciyle beraber o aralıktaki yüzdelikliğe göre ve açılan kontenjana göre söylüyor. Yani mesela bir tane daha yapalım burada. Bir okul daha yapalım mesela. Nereyi yapalım? Mesela Ankara, Atatürk Anadolu Lisesi'ni yapalım. Beştepe'dekini. Şimdi burada ne var? Mesela burada da yine bir kontenjan artımı var. Mesela Beştepe'deki Atatürk Anadolu Lisesi 330 öğrenciden 442 öğrenciye, burada da yaklaşık da 100 küsür öğrenci, 112 öğrenci fazla bu sene alacak. Geçen sene 0,72'den almış öğrencisini ve son giren öğrenci Türkiye'de 7413'üncüymüş. Burada bu seneki karşılığı aslında 0,50 iken şu kontenjan fazlalığı, yani 600 kişilik o kontenjan fazlalığının verdiği etkiyle beraber 0,64'e kadar düşecek. Daha doğrusu 0,64'e kadar gelecek. Yani geçen seneden daha düşük olmayacak. Geçen sene çünkü 0,72'den almış. Ama bu sene de 0,64'ten alınması bekleniyor öğrenci fazlalığının etkisiyle.
Bunu yukarıdan aşağı doğru şöyle sıraladığımız zaman ben bir yandan da bakmanızı da istiyorum. Yani videoda şöyle belki durdurarak bakarsınız. Mesela burada birçok lise var. Mesela Ankara'dan bir lise daha yapalım mesela. Gazi yapalım mesela. Gazi Anadolu Lisesi. Mesela Gazi Anadolu Lisesi geçen sene 1.48'den almış Gazi Anadolu Lisesi. Bu sene işte geçen sene bu okula giren öğrencinin Türkiye yüzdeliği 15.237'ymiş. Yani en son giren öğrenci Türkiye'de 15.237'ymiş. Bu seneki karşılığı tam bu 15.237. öğrenci 1.04'e geliyor ama kontenjan fazlalığından 1.20'yi bekliyoruz buraya da. Yani 1.20'deki öğrenci Ankara Gazi Anadolu Lisesi'ne girme olasılığı var. Daha kuvvetli 1.20'nin altındaki öğrencilerin buraya girme olasılığı çok daha kuvvetli olarak görüyoruz. Tabii ki burada mesela 1.30'daysanız burayı yazmayacak mısınız? Tabii ki yazacaksınız. Yani burada yine söylüyorum, yine vurgulamak istiyorum burası çünkü burası gerçekten çok önemli. Biz önünüzdeki öğrencilerin tamamen hangisi hangi ilde ve kafalarından geçenleri bilemeyiz. Yani bu %100 doğrudur kimse diyemez. %100 doğruyu ancak bütün tercihler bittikten sonra bakanlığın açıklayacağı sistemde göreceksiniz. Yani 10 Ağustos'ta göreceksiniz. Bundan öncekilerin hepsi bir öngörü, yani daha fazlası değil. Şimdi buradan aşağı doğru inmeye devam ediyorum ben. Mesela başka bir ilden de yapabiliriz. İlla bunu anlamak için Ankara olmasına gerek yok. Mesela Konya'dan bir yeri yapalım mesela. Selçuklu Fen Lisesi'ni yapalım. Mesela burada da geçen sene 150 öğrenci almış. Bu sene 170 öğrenci alacak. Selçuklu Fen Lisesi 2.16'daymış geçen sene Selçuklu Anadolu Lisesi. Son giren öğrenci de 22.238. öğrenciye tekabül ediyor. Bu sene ne bekliyoruz burada? Şuraya hemen bakacağız. 1,86 bekliyoruz buranın yüzdeliğini. Yani bu yüzdelikteki öğrencilerin, altındaki öğrencilerin buraya girme olasılığı çok daha kuvvetli olarak görüyoruz. Evet, sonra devam edelim. Mesela bir tane de başka bir yerden yapalım mesela şöyle. Yine Ankara denk geldi ama neyse, bir Atatürk Anadolu Lisesi'ni de yapalım. Gözüme çarptı orada. Mesela Atatürk Anadolu Lisesi geçen sene 2,69'dan almış Atatürk Anadolu Lisesi. Kontenjanı da biraz azaltmış Atatürk Anadolu Lisesi. Bu sene biraz daha az öğrenci alacak. Yaklaşık 50 kişi. Bu okul bu sene 2.25'ten öğrenci almasını bekliyoruz mesela. Yani bunların tamamı ben şöyle aşağı doğru indirdikçe aslında diğer okulları da kendi bölgenizdeki okulları görmenizi isterim.
Çünkü burada Türkiye'nin tamamının var olduğu bir sistem var burada. Herkes bütün okulları buradan analiz etmek mümkün değil. Şöyle aşağıya doğru iniyorum. Mesela buradan birçok okul var. Mesela bir yer daha yapalım. Mesela Bolu Fen Lisesi yapalım mesela. Buradan bir tane Bolu Fen Lisesi mesela bu sene 50 kişilik bir fazla kontenjanı var 2019'a göre. Geçen sene 4.1'den öğrenci almış. En son öğrencisini yaklaşık işte 42.212. kişiye denk geliyor bu. Bu sene kaçtan almasını bekliyoruz? 3.59'dan. Yani hala bu senenin yüzdelikleri yani toplam şu anda nereye kadar geldik mesela? Geçen senenin 4.1'ine gelmemize rağmen hala tam böyle kafa kafaya gelemediler daha. Hala biraz daha aşağıda. Yani bu seneki yüzdelikler biraz da alttaki yüzdeliklerle okullar, yukarıdaki okullar diyeceğim, böyle iyi okullar yüzdeliklerle öğrenci almaya devam ediyor. Hala şöyle devam edelim mesela. Denk geldikçe yapalım mesela. Birkaç başka yerleri de yapalım. Sadece Ankara'ya bağlı kalmayalım diyelim mesela. Körfez Fen Lisesi denk geldi mesela burada. Burası da bir 30 kişilik öğrenci fazlalığı var. Mesela bir sınıf muhtemelen daha fazla öğrenci alacak. Geçen sene 4.39'dan almış. 45.000 küsür bir en son giren öğrencinin sıralaması var. Bu sene kaçtan almasını bekliyorsun? 3,94 mesela. 3.94 civarında almasını bekliyoruz. Şu anda mesela tercihler yapılırken sadece böyle yani kendi yüzdeliğinizdeki okullar değil, bir yüzdelik aşağıya mesela inmenizi tavsiye edebilirim. Ama yukarıda daha fazla olması gerekiyor. Yani bir %2, 3 yukarı çıkmanız lazım. Çünkü ne kadar alternatifli olursa o kadar yerleşmeniz kolaylaşacak. Yani dikkatli olmak lazım bu sene. Şöyle aşağı doğru iniyor. Aslında burada birçok okul var. Şöyle inmeye çalışıyorum aslında. %5'e kadar aslında geldim. %5'ten sonrasını da aslında yapmayacağım. Ama altına yazarsanız hangi yüzdeliktesiniz, hangi okula girmek istiyorsunuz, bunun analizini de yapmaya çalışacağım. Ve gerçekten hani bir faydalı bir robot olmuş bu. Yani baktığınız zaman birçok şeyi analiz edebiliyorsunuz.
Herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum. Dikkatli olun. Elinizden gelenin en iyi şekilde tercihlerinizi yapmaya çalışın. Hoşça kalın.